Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere yaptığım bir deneyden bahsedeceğim. Ee, L M otuz beş sıcaklık sensörü ile termometre, bir dijital termometre yapacağız bu deneyde. Ee, öncelikle deneyimin amacının ne olduğunu sizden kısaca bahsedeyim. Ee, deney, deneyimin amacı A D C kanallarının kullanmak ve A D C kanalının ne olduğunu, analog dijital dönüşçülerin ne iş yaptığını, nasıl çalıştığını bunu öğrenmek olacak. Ee, bu sitede detaylıca devre şeması, yazılım kısmı ve projenin amacı ve çalışması, her şeyi buradan bulabilirsiniz. Bunu da videonun altına ekleyeceğim bu siteyi. Oradan girerek e, detaylıca A D C'nin çalışmasını ve projenin oluşturulmasını öğrenebilirsiniz. E, ben şimdi direkt projeyi oluşturmaya başlayacağım. Öncelikle CubeMX'i açıyoruz. Önceki projeden kalmış. Onu kaydetmemize gerek yok. Ee, buradan benim kartım S T M otuz iki F dört yüz bir C C U altı. Kartımızı seçiyoruz. Ee, R C C'den kristalimizi seçtik. Benim kartımda kristal var. O yüzden bunu kullanıyorum. Ee, sonra projeyi oluşturacağız ama önce bir devre şemasına da bakalım. Nereye ne bağlayacağız? Hangi kabloları kullanacağız? Hangi bacaklara hangi çıkışları vereceğiz? Bunları bir önceden görelim. Ondan sonra bacaklara çıkış vermeye başlayabiliriz. Ee, L M otuz beş sensörüm. Ee, A D C girişi P A sıfır sensörün. Ee, bu devre şöyle çalışacak. Bu, e, deneydeki bu devre şöyle çalışıyor. Bunu da sitede tekrardan açıkladım detaylıca. Ama kısaca şöyle çalışacak. E, sensörümüzden gelen değer mikrokontrolümüze geldi, geldiği zaman e, bu değere göre bir e, L E D yakımı yanması olacak. Yani düşük seviye ve yüksek seviye olarak iki, iki seviyeye belirledik. E, düşük seviyemiz on beş derece, yüksek seviyemiz de otuz derece olacak. Eğer e, sıcaklığımız on beş derecenin altındaysa yeşil ışık yanacak ve bu bize düşük seviye olduğunu haber verecek. E, yüksek seviyede de kırmızı L E D'imiz yanacak. E, bu değeri de L C D O L E D'den göreceğiz. E, O L E D'in bacakları S D A bacağı P B yediye, P altı da S C L bacağı olacak. E, üç nokta üç volt veriyoruz bildiğiniz üzere L C D'ye. E, L E D'lerimiz de P A altı yeşil, P A yedi kırmızı L E D'lerin giriş çıkışları olacak. E, şimdi buradan hemen ayarlamalarımızı yapalım.
P A altı ve P A yedi. Bunu yaptık. E, kristalimizi seçtik. Buradan e, seri haberleşmeyi de seçmemiz gerekiyor. E, sonra analoğa geldiğimizde buradan P A sıfırı seçtik. Şimdi burası e, kırmızı gözükebilir. Bir problem yok çünkü e, biz buralara çıkış verdiğimiz için kırmızı gözüküyor. Yani biz buraları kullanamıyoruz demek o. A D C kanalı olarak kullanamayacağımızı gösteriyor. Çünkü başka bir çıkış verdik buraya. Bu pro-, bir problem olduğu yok yani şu an. Gayet çalışıyor. Ee, normalde birden fazla A D C kanalı kullandığınızda konfigürasyonlarını ayarlamanız gerekiyor. Ama biz sadece tek kanal kullandığımız için bir konfigürasyon ayarı yapmanıza gerek yok. Sonra tek kalan şey de clock konfigürasyonu yapalım. seksen dört maksimum hertz'i benim kristalimin. yetmiş dört uygun olacak bizim için. Bu ayarı yaptıktan da yaptıktan sonra da generate code dedik, dediğimiz anda hemen Keil açılacak. Ben şimdi hazır yaptığım için direkt basmama gerek yok. Ee, şimdi Keil'a geldik. Kodlarımızı e, oluşturdu CubeMX. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Ee, sıcaklık değerini sıfır atadık önce başta. Ee, ondan sonra şu şunlar zaten direkt kod, e, CubeMX'in oluşturduğu kodlar. Bu initler e, var mı kontrol edin kodlarınızda. Bunlar olması gerekiyor. Öncelikle e, while'a gelelim. Bizim işimiz while'da olacak. Yapacağımız iş. E, A D C'nin okuduğu değeri, değeri A D C value değerini atayacağız burada. E, sıcaklık temp yani temp değeri. Burada Celsius biriminden göreceğimiz için bir çarpım, çarpma işlemi yapmamız gerekiyor. Gelen dereceyi Celsius'a dönüştürmek için. Burada bu işlemi yaptık. Ee, ve de bu şu kodda e, O L E D'imizde sıcaklık değerini göstereceği yer yani. X ve Y nerede olacak? Değerin nerede çıkacağı O L E D'deki. Sadece bu işe yarıyor bu kodda. Ee, burada da değeri yazdırıyoruz ekrana.
Burada da değerin şeyini, e, karakterini giriyoruz. Ve sürekli ekranımızı yeniliyoruz. Çünkü sıcaklık değeri değişiyor. Burada ise eğer sıcaklık on beşten düşükse, on beşe eşit veya düşükse yeşil ledimiz yanacak. Değilse yanmayacak. otuz dereceden büyükse veya eşitse kırmızı ledimiz yanacak. Değilse yanmayacak. Burada bunu anlattık. Şimdi alt programımız var. A D C alt programı. Hemen size onu da göstereyim. Şurada. Aynen. A D C'yi açtık. Okumamızı yaptık. Ee, değişkeni atamıştık hatırlarsanız A D C value değerine. Burada o işlemi yaptık ve A D C'yi kapattık. Sonra bu programı tekrar döngü başa geldi. Sürekli tekrar ediyor. Sürekli yazıyor. Update screen de önemli yani burada. Sürekli yazdığı için. Ee, kodumuz çok basit, bu kadar. Yani yapmanız gereken çok fazla bir şey yok. Ee, ama şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada e, hemen göstereyim. Burada iki tane kondansatör kullandım ben. Bunun nedeni de e, O L E D'e gelen sıcaklık değeri stabil bir değer değildi. Sürekli çok fazla değişen, değişken bir değerdi. Bunu stabilize etmek için iki tane kondansatör kullandım. Böylece sıcaklık değeri daha stabil gözüktü. Daha net anlaşılır oldu. Ee, sizde olur mu bilmiyorum ama eğer olursa çözüm olarak e, kondansatör kullanabilirsiniz. Benim programım bu kadardı. Çok basit bir program. Bu videonun altına bu, bu siteyi ve Drive klasörünü de yükleyeceğim. Zaten Drive klasörü e, yazılım kısmında var. Kodlar da burada var. İsterseniz buradan da bakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.